Acemi şairim, gökdelenin 52. katında göğe bakmak zor gelir. Bedevi değilim, güneşi sırtlanamam. Bana farzlar da çok gelir. Dudaklarım titriyor. Zemheride gül ararken dua ediyor değilim. Hem dualar ankadır. Hangi dudağa konacağını bilir. Buzdağları yüzen denizlerde benim parmaklarımın işi ne? Söz avcısı kızıl mızrağını saplıyor paslı gövdeme. Medet diye haykıracağım lakin medet ne demek? Sözlüğü çekene kadar raftan sözlerimi yosunlar çevirir. Boğulmuş kelimelerle seni nasıl anayım? Bir soluk medet. Yüzlerim çıkarmakla bitmiyor bir insan yüzü medet. Elbisem yamalı değil. Kalbimde binlerce çaput dalgalanıyor. Kralım, tebaam yok. Tebaayım, sultanımı kaybettim. Bir sultan medet. Medet ki ille de bir şey söyleyeceksem doğruyu söyleyeyim. Karşımda titreyenleri teskin edeyim. Ben kral değilim, titreme. Acemi şairim, gökdelenin 52. katında göğe bakmak zor gelir. Revaha'nın oğlunun gözyaşları sığmaz göz çukurlarıma. Çok gelir. Sabit'in oğlu Hasan söndürürken cehennemi mısralarıyla, cennet ağaçlarıyla tutuşturmak kendi cehennemimi. Nedir? Ömer görse sus derdi. Senin kelimelerinde is var, huzura çıkamaz. Deryalar taşımadan, batık ırmaklar giymeden çıplak. Malik'in oğlu kabı bahar aldatmıştı. Senin baharın nerede? Dilsiz alfabesiyle çığırıştı akvaryum. Sesinden kurtul. Ebu Lübabe'nin nefesiyle bağla kelimelerini direğe.